Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli Müslümanlar, Rabbim hepimizden razı olsun inşallah. Bugün de inşallah sizlere çok böyle müjdeli ayetler inşallah okumaya çalışacağım. Mevla Teala sizlere buyuruyor ki Fussilet suresinde Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne, öyle kimseler ki galu dediler. Ne dediler? Rabbunallah, Rabbimiz Allah dediler. Sonra sümmestekamu, Rabbimiz Allah dedikten sonra istikamet ettiler. Dosdoğru devam ettiler. Bir ayeti kerimede Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şu ayet-i kerime indi. Festakim kema ümirte ve men tâbe ma'ke. Ayet-i kerimesinde Mevla Teala Hazretleri buyuruyor ki Festakim kema ümirte, sana emrolunduğun gibi dosdoğru ol diyor. Cenab-ı Hak peygamberimize buyuruyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki bu ayet-i kerime indiği zaman diyor saçım ve sakalım ağrıdı, yani beyazladı diyor yani. İstikamet üzere olmak lazım kıymetli Müslümanlar. Böyle bir gün dikkat edip diğer günler boş vermemek lazım. Nedir? Rabbimizin emrine dikkat edeceğiz. Rabbimizin göstermiş olduğu çizgilerde hareket etmeye çalışacağız. Dünya ve ahiretin kurtuluşu da buraya bağlı. Nereye bağlı kıymetli Müslümanlar? Rabbimizin dediklerini yapmak, Peygamber aleyhissalatü vesselama itaat etmek. Kur'an ve sünnet ölçülerine ne yapmak lazım kıymetli Müslümanlar? Hayatımızı şekillendirmemiz lazım. Allahü Teala Hazretleri zor bir şeyi bize teklif etmez. Yapamazsak zaten deriz ki ya biz bunu yapamadık. Allah zoru teklif etmez. Cenab-ı Hak kullarına en yapabileceği şeyleri teklif eder. Dolayısıyla kıymetli Müslümanlar, ثُمَّ اسْتَقَامُوا, Rabbimiz Allah dedikten sonra onlar diyor Allah istikamet ettiler, istikamet ettiler. Tetenezzelu aleyhimul melaike, ben diyor onların üzerine meleklerimi indireceğim. Rabbim inşallah bize de bu müjdeleri nasip eylesin inşallah. Ella tehâfû, sakın korkmayın. Ve lâ tehzenû, sakın mahzun olmayın, üzülmeyin. Ve evşirû, Ayete bak. Ve ebşiru, Allah buyuruyor. Müjdeler olsun diyor, müjdeler olsun. Bil cennetilleti kuntum tu'adun. Vaad olunan cennetler sizlere müjdeler olsun diyor Hazreti Allah. Sebebi ne kıymetli Müslümanlar? Sadece ne? Rabbimiz Allah dedikten sonra istikamet üzere devam edeceğiz. Karşılığında kabirde Mevla Teala meleklerini indirecek bize. Ondan sonra korku yok, mahzun olmak yok. Allah bizi cennetiyle, vaat olunan o güzel cennetiyle Mevla Teala bizleri müjdeler olsun diye beyanatta bulunuyor. Rabbim hepimize dikkat etmeyi Rabbim nasip eylesin. Cümlemizin inşallah maddi manevi sıkıntılarının Rabbim gitmesini Rabbim nasip eylesin. Ümmet-i Muhammed'e Rabbim yardım eylesin inşallah. Şu zamanda, şu saatte kimlerin ne kadar ihtiyacı varsa, ne kadar sıkıntısı varsa Cenab-ı Hak o sıkıntısını şu mübarek günlerin yüzü suyu hürmetine Rabbim bu güzel insanların, sizlerin sıkıntılarını gidersin inşallah. Allah razı olsun. Esselamu Aleyküm.